Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman yeni araba a, reklamında oynadı ve çok güzel e, bir reklam çıkartıldı. Çok güzel bir reklamı yayınlandı. Sizler için de en özel görüntüleri paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman'ın yeni e, marka arabası çok güzel. E, yayında herkes çok beğendi reklamı. Sizler için en özel görüntüleri paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. En son görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.